İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. on iki Mart'ta oynanacak Avrupa Ligi tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Yine çok güzel maçlar bizleri bekliyor diyebiliriz. Türkiye saatiyle saat yirmi elli beşte başlayacak olan karşılaşmada Frankfurt evinde Basel'i konuk edecek. İsviçre temsilcisi bakalım ne yapabilecek bu maçta Alman panzerine karşı diyebiliriz. Basel takımı ertelenen maçlarından dolayı gayet dinlenmiş bir şekilde Almanların karşısına gelecek. Frankfurt tarafında ise son üç maçtır ligde kötü gidiyor ve bir an önce silkelenmeleri gerekiyor. Bu maç onlar için bu anlamda da ayrı bir önem taşıyor diye hissediyoruz. Frankfurt'un çok hırslı ve istekli olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Bu maçla ilgili tahminlerimize gelecek olursak iki buçuk gol üstü, Frankfurt takımının bir buçuk üstü ve Frankfurt kazanır seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız ise Avrupa Ligi'nde Rangers evinde Bayer Leverkusen'i konuk edecek. Türkiye saatiyle saat yirmi üçte başlayacak olan karşılaşma için İskoç devi Rangers Almanları bu turda misafir ediyor. Bu sezonun ikinci yarısından bu yana oldukça formda olan Leverkusen takımı izliyoruz. Her maç hemen hemen bizi gole doyuruyorlar diyebiliriz. Çok da güzel genç ayakları ile korkusuz bir şekilde futbollarını sergiliyorlar. Rangers'a baktığımızda kendi liginde çok farklı değil. Onlar da bu sezon golcü ve cesur takımlarından diyebiliriz. Biz güzel bir eşleşme olduğunu düşünüyoruz. Seyir zevki yüksek bir doksan dakika olacaktır ve bu maçla ilgili olarak tahminlerimize gelecek olursak Leverkusen kazanır, ikinci yarı Leverkusen takımının sıfır buçuk gol üstü ve iki buçuk üst seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşma ise Avrupa Ligi'nde Lask Linz evinde Manchester United'ı konuk edecek. Saat yirmi elli beşte başlayacak olan karşılaşma için ekip buraya bir önceki turda Alkmaar'ı eleyerek geldi Lask Linz takımı ve Manchester ise Club Brugge'ü saf dışı bırakarak bu tura kaldı. İki takım arasında en başta lig kalitesi olarak büyük farklar var. Takım kendi liginde de mütevazi bir ekip ve eskiden Wolfsburg, Hannover ve Nürnberg'de top koşturmuş Fransız futbolcu takımın teknik direktörlüğünü yapıyor. Manchester'a baktığımızda ise ligde Manchester City galibiyetiyle morallendiler ve şu an gayet güzel futbol oynamaya başladılar. Biz bu maçta delik fişi çekebilirler diye düşünüyoruz. Manchester United kazanır ve ilk yarı Manchester United takımının sıfır buçuk gol üstü seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Avrupa Ligi'nde son tahminimize gelecek olursak Olympiakos evinde Wolverhampton'ı konuk edecek. Türkiye saatiyle saat yirmi üçte başlayacak olan karşılaşmada Yunanistan deplasmanına gidecek olan Wolves Olympiakos'a karşı mücadele veriyor. Aslında bize göre bu eşleşmede Wolves akıl, aklı başında taktik anlamda oyunu süzebilen hocasıyla ve yetenekli yıldızlarıyla bu maçta rakibini hüsrana uğratacak taraf olacaktır.
Gerçekten inanılmaz kaliteli bir takım oluşturdular diyebiliriz ve liglerinde de çok iyi bir pozisyondalar. Biz rahat bir şekilde Wolves galibiyeti bekliyoruz bu maçla ilgili. Wolves kazanır ve ikinci yarı daha fazla gol seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bahisteyiz forumunda da sizlerin fikirlerini ve görüşlerini bekliyoruz. Sosyal medyada İddaaPLUS olarak bizleri takipte kalmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.